Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimiz sürtünme kuvveti. on dördüncü föyden devam edeceğiz. Konuya başlamadan önce şunu bir köşeye alayım. Ortada kalmasın. Evet. Sürtünme kuvvetinin tanımıyla başlayalım. Temas halindeki iki cisim arasında oluşan ve cismin hareketine karşı koyan kuvvete sürtünme kuvveti denir. Sürtünme kuvvetinin ortaya çıkması için hareketli olması gerekmez. Hareketli olmadığı durumlarda da oluşabilir. Sürtünme kuvveti sürtünen yüzeylerin cinsine bağlı olarak değişkenlik gösterebilir. Sürtünme kuvveti cismin hareket şekline bağlı olarak değişkenlik gösterebilir. Cisim hareketsiz iken cisme statik sürtünme kuvveti etki eder. Cisim hareketli iken kinetik sürtünme kuvveti etki eder. Maddenin hareket şekline ve yüzeyin cinsine bağlı olarak sürtünme katsayısı tablodaki gibidir. Tablo ile ilgili arkadaşlar, evet, dikkat ederseniz maddelerimiz çelik üzerinde çelik, çelik üzerinde bakır, beton üzerinde lastik, cam üzerinde cam şeklinde maddelerimiz var. Bunların statik sürtünme katsayısı, kinetik sürtünme katsayısı. Kinetik sürtünme katsayısı hareket halinde oluşuyordu. Statik sürtünme katsayısı durduğu, duran haldeyken oluşan kat, sürtünme katsayısıydı. Bunları mukayese ettiğimiz zaman arkadaşlar her zaman için kinetik sürtünme katsayısı statik sürtünme katsayısından düşüktür. Cisim harekete başladığı zaman kinetik sürtünme katsayısı statik sürtünme katsayısından daha düşük olur. Şimdi burada bir tablomuz var. Şimdi grafiğimiz var. Bu grafiği incelediğimiz zaman grafiğimizde arkadaşlar sürtünme kuvveti düşey doğrultudaki çizgide, çekme kuvveti yatay doğrultudaki çizgide. Bir cisme kuvvet uygulandığında kuvvet ile sürtünme kuvveti arasındaki değişim grafiği bu şekildedir. Cisme, cisim dur, durgun haldeyken kuvvet uygulanmadığı için sürtünme kuvveti sıfırdır. Şuradaki değerimiz neymiş? Sıfırdır arkadaşlar. Durgun cisme kuvvet uygulanıp cisim harekete geçinceye kadar kuvvet ile sürtünme kuvveti doğru orantılıdır. Şekilde görüldüğü gibi K noktasına kadar. Burada alfa açısı kırk beş derecedir. Doğru orantılı olduğu için kırk beş derecedir. Cisim K noktasında harekete başladığı anda K noktasında harekete başladığı anda sürtünme kuvveti bir miktar azalır. Niye azalıyor? Harekete başladığı için kinetik sürtünme kuvveti devreye girmiş oluyor. Sürtünme kuvveti Sürtünme kuvvetinin avantajları ve dezavantajları da var. Bunu ileride göreceğiz. Şimdi bununla ilgili birkaç tane örnek çözelim. Bir cisme etki eden kuvvetin, bir cisme etki eden sürtünme kuvveti, şunu şöyle yaparsak buradan büyütmemiz daha kolay olur. Bir cisme etki eden sürtünme kuvveti maddenin cinsine, hareket ettiği yüzeyin cinsine, cismin hareketli olup olmamasına, yukarıdakilerden hangilerine bağlı olarak değişebilir? Burada arkadaşlar sürtünme kuvveti maddenin cinsine bağlı mıydı? Bağlıydı. O zaman bu, bu maddemiz doğru. Hareket ettiği yüzeyin cinsine bağlı mıydı? Bağlıdır. Bu da doğru. Cismin hareketli olup olmamasına bağlı mıdır? Bağlıdır. Bu da doğrudur. Dolayısıyla buradaki cevap anahtarımız hangisi olmuş oluyor? E şıkkı olmuş oluyor. Devam edelim. Biraz yukarı kaydırırsak. Evet. Elif iki metal levha arasına sıvı yağ döküyor. Elif'in metal levhalar arasına yağ dökmesindeki amacı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Burada beş tane madde sıralanmıştır. Metali parlak göstermek için, yağın metal üzerindeki yüzeyindeki hareketine bakmak için, metallerin sürtünme katsayısını azaltmak için, fazla yağı bitirmek için, metal yüzeyi temizlemek için. Burada Elif'in amacı ne olabilir arkadaşlar? Tabii ki metal, metallerin sürtünme katsayısını azaltmak için. C şıkkı Elif'in amacı olur. Yani metallerin sürtünme katsayısını azaltmak için sıvı yağ döküyor iki metal levha arasına. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Diğer sayfaya geçtim. Büyütelim. Biraz da kaydıralım aşağıya. Üçüncü örneğimiz, sürtünmeli yatay düzlemde durmakta olan bir cisme etki eden sürtünme kuvvetinin zamana bağlı grafiği şekildeki gibidir. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur? Birinci yargımız arkadaşlar, sıfır ile T bir, sıfır ile T bir arası burasıdır. sıfır ile T bir zaman aralığında cisme uygulanan kuvvet artmaktadır. Evet arkadaşlar, şimdi sürtünme kuvveti düşey çizgiden okunuyor. Sıfırdan yukarıya doğru sayı değerleri arttığı için burada ne diyor? sıfır ile T bir zaman aralığında cisme uygulanan kuvvet artmaktadır. Doğru. F bir F ikiden büyüktür. Bu maddemiz doğrudur arkadaşlar.
Yazmaya geçelim. Evet. Bu doğrudur. T bir, T iki zaman aralığında cisme uygulanan kuvvet artmaktadır. Dikkat ederseniz T bir, T iki zaman aralığında K noktasından yukarı doğru çıkmamış, aşağı doğru inmiş. O zaman bu maddemiz nedir arkadaşlar? Yanlıştır. Burada kuvvet sabit kalmış veya artmış olabilir. Bunda bir kesinlik yoktur. Bu yanlış. Şöyle çarpı olarak atarsak. Diğer maddemize geçelim. Üçüncü maddemiz, yargımız daha doğrusu. F bir kuvveti F ikiden büyüktür. Bunda da zaten demin açıklarken F bir kuvveti F ikiden büyük olduğunu söylemiştik. Birinci yargıyı açıklarken. Dolayısıyla bu da doğrudur. Buradaki cevap anahtarımız hangisi oluyor arkadaşlar? bir ve üç D şıkkı oluyor. Bir başka soruya geçelim. Yok, yanlış yaptık arkadaşlar. Geriye dönelim. Bir başka soruya geçerken kaydıracaktık. Önce büyütelim. Evet. Dördüncü örneğimiz. Yeterince uzun sürtünmeli yatay düzleme fırlatılan bir cismin hareketiyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Yeterince uzun sürtünmeli yatay düzleme fırlatılan bir cismin hareketiyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Yatay, sürtünmeli yatay düzlem yeterince uzunmuş anladığım kadarıyla. Evet. Burada beş tane yargımız var. Sabit hızla hareketini sürdürür. Sabit hızla hareketini sürdürmez arkadaşlar. Çünkü e, düzlem sürtünmeli olduğu için hareket yavaşlar, sonra durur. Burada doğrudan diğer maddeleri okumaya gerek yoktur. Yavaşlar ve durur. C şıkkı zaman kaybı olmasın diye doğru cevaptır. Çünkü yeterince sürtünmeli düzleme fırlatılan cisim önce sürtünmeden dolayı yavaşlar, sonra sürtünmenin etkisiyle hızı düştükçe en sonunda durur. Evet, diğer soruya geçelim arkadaşlar. Beşinci örneğimizde yatay düzlemde V hızıyla fırlatılan cismin hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre cismi hangi zaman aralığında sürtünme kuvveti etki etmiştir? Bu da güzel bir soru bu arkadaşlar. Sürtünme kuvveti cismin hareketine zıt yönde etki eder ve cismin hızını azaltır. Dikkat ederseniz birinci bölgede hız ne olmuş? Yükselmiş mi, azalmış mı? Hız azalmış. Aşağı yönde zamanda düşmüş. Demek ki birinci bölgede sürtünme kuvvetimiz var. İkinci bölgeye bakalım arkadaşlar.
İkinci zaman aralığında sürtünme kuvveti etki etmemiş. Burada hızımız sabit. Dolayısıyla burada bir sürtünme kuvvetimiz yoktur. Üçüncü bölgeye baktığımız zaman arkadaşlar, üçüncü bölgede de hız azalmış ve durmuş. Zamanda dikkat ederseniz buradaki sıfırdır şurası. Şunu yazıyla tekrar yazalım. Şurası sıfır, sıfırdır. Hız yavaşlamış ve durmuş. Dolayısıyla bizim hangi zaman aralığında sürtünme kuvveti etki etmiş grafiğimizde? bir ve üç. Yani D şıkkımız doğrudur. Bir başka örneğe geçersek yukarıya doğru alalım. Sürtünmeli yatay düzlemde üç V hızıyla fırlatılan cismin hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Dikkat ederseniz üç V hızıyla fırlatılmış. Şuradaki sıfır zaman, şurası sıfırdır her zaman için arkadaşlar. Evet, üç V hızıyla fırlatılan cismin hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Cisme sıfır T zaman aralığında etki eden sürtünme kuvveti F bir. Buradaki sürtünme kuvveti neymiş arkadaşlar? Şöyle ok işaretiyle gösterirsek F bir. Evet. T ile iki T zaman aralığında F iki. Yine buradaki sürtünme kuvvetimiz neymiş? Şöyle ok işaretiyle gösterirsek F ikiymiş. iki T ile üç T zaman aralığında F üçmüş. Burada da arkadaşlar F üçmüş. F üç olduğuna göre F bir, F iki, F üç arasındaki ilişki nedir? Şimdi burada dikkat etmemiz gereken arkadaşlar, hangi zaman aralığında hızımız düşmüştü? Birinci sıfır T zaman aralığında düşmüş. iki T, üç T zaman aralığında düşmüş. Dolayısıyla sürtünme kuvveti arttıkça birim zamandaki hız değişimi artar. Buna dikkat edersek arkadaşlar sıfır T arasındaki sürtünme kuvvetinin değeri ne kadarmış? üç V'den iki V'ye düşmüş. Demek ki V kadarmış. Peki üçüncü zaman aralığında yani iki T ile üç T arasında ne kadarmış? iki V'de sıfıra inmiş. Buradaki e, hız değişimi ne kadar arkadaşlar? iki V. Bunu tespit ettikten sonra sürtünme kuvvetinin büyük olduğu zaman aralığı hangisi olmuş oluyor? F üç büyüktür F birden. Çünkü F birde F üçteki hız değişimi iki V idi. Sürtünme kuvveti burada daha fazla olmuş oluyor. F birde üç V'den iki V çıktığı zaman V kadardı. Dolayısıyla F üç büyüktür F birden. F iki de F bir de büyüktür F ikiden. F iki, iki, e, F iki sürtünme kuvveti neydi? T ile iki T zaman aralığındaydı. Buradaki sürtünme kuvveti sıfırdır. Çünkü hızımız sabit olduğu için hız değişmemiş burada arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Güzel anlayalım. Evet arkadaşlar, diğer sayfaya geçtiğimizde sürtünme kuvvetinin yönü ve büyüklüğü başlığıyla konumuza devam ediyoruz. Duran cisimlere kuvvet etki etmiyor ise sürtünme kuvveti oluşmaz. Dikkat ederseniz cisim duruyor, hızı sıfır. Burada sürtünme kuvveti, sürtünme katsayısı da sıfır. Duran cisimlere sürtünme katsayısı sıfırdan farklı çünkü sıfır değil. Burada cisim durduğu için sürtünme kuvveti sıfırdır. Şuradaki ifadede yine yazımıza sürtünme kuvveti sıfırdır. Duran cisimlere yatay düzleme dik uygulanan kuvvet cismi hareket ettirmiyor ise sürtünme kuvveti oluşmaz. Evet, şimdi duran cismimize yukarıdan kuvvet zemine doğru etki ediyor. Bu kuvvetin cismin hareketine bir faydası yoktur. Cismi bir hareket ettirmez. Onun için arkadaşlar sürtünme kuvveti burada da sıfırdır. Uygulanan kuvvet dikkat ederseniz birincide zemine doğruydu. Diğerinde ikinci şeklimizde yukarı doğru. Yukarı doğru da hareket ettiği zaman farz edelim ki e, cismi kaldırdı. Cisim kalktığı için e, zeminle ilişkisi kesildiği için burada da sürtünme kuvveti sıfırdır. Cismi hareket ettirse de ettirmese de e, sürtünme kuvveti sıfırdır. Bir başka maddemiz, duran cisimlere kuvvet uygulandığında cisim hareket etmiyor ise, şöyle yukarı doğru alırsak devamını okuyabiliriz. Duran cisimlere kuvvet uygulandığında cisim hareket etmiyor ise cisim duruyor. Hızı ve e, V eşittir sıfır. Bir kuvvet uygulanıyor. Cisim hareket etmiyorsa buradaki arkadaşlar sürtünme kuvveti kuvvete eşit olmuş oluyor. Sürtünme kuvveti e, kuvvetin değeri neyse o olaraktan aklımıza kalsın. Cisim hareketli e, cisim harekete başladığı zaman sürtünme kuvveti arkadaşlar F S eşittir K çarpı N bağlantısından bulunur. Burada F S sürtünme kuvveti birimi Newton'dur. K sürtünme katsayısı, N yüzeyin tepki kuvveti. N neydi arkadaşlar? Daha önceki dersimizde Newton hareket yasalarında görmüştük. Yüzeyin tepki kuvvetiydi. Tepki kuvveti neye eşitti? Cismin ağırlığına. Cismin ağırlığı neye eşitti arkadaşlar? M çarpı G, yani kütlesiyle yer çekimi ivmesinin çarpımına eşitti.
Yine burada örnekler vermiş. Cisim hareket yönü, uygulanan F kuvvet cismin hareket yönünde ise sürtünme kuvveti ne olmuş oluyor? Ters yönde olmuş oluyor. Zıt yönde, harekete ters yönde olmuş oluyor. Yine burada da cismin hareket yönü sağa doğru, uygulanan kuvvet sola doğru. Ama uygulanan kuvvet cismin hareketine engel olamıyor. O zaman ne olmuş oluyor? Burada da sürtünme kuvvetiyle kuvvet aynı yönde olmuş oluyor. Yani sürtünme kuvveti her zaman için harekete ters yöndedir. Yani birinci şeklimizde uygulanan kuvvet cismin hareket yönüyle aynı yöndeydi. Sürtünme kuvveti ters yöndeydi. Burada uygulanan kuvvet, sürtünme uygulanan kuvvet cismin hareket yönüne ters ama cismi durduramadığı için e, dolayısıyla cisimdeki sürtünme kuvvetiyle kuvvet aynı yönde olmuş oluyor arkadaşlar. Devam edelim. Bir başka örneğimize geçelim. Bunu büyütelim. Anlaşılması daha kolay olsun. Biraz da küçültürsek daha iyi anlayacağız. Zaman kaybolmasın diye daha önceden bir çalışma yapmıştım ben bunların üzerinde. Şimdi bu soruyu açıklamaya çalışalım. Sürtünmeli yatay düzlemdeki X ve Y cisimlerinin kütlesi M iki M'dir. Şeklimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Birinci şeklimiz M kütleli cisme iki F kuvveti, iki M kütleli cisme üç F kuvveti. X ve Y cisimleri bu şekilde. X, Y cisimleri hareket etmediğine göre hareket etmiyormuş. Buna dikkat edelim. X cismine etki eden sürtünme kuvveti F X'in Y cismine etki eden sürtünme kuvveti F Y'ye oranı nedir? Yani X cismindeki sürtünme kuvveti F X demiş. Y cismindeki sürtünme kuvvetine F Y demiş. Şimdi X cismindeki sürtünme kuvveti neye eşit olmuş oluyor arkadaşlar? Cisim hareket ediyor muydu? Etmedi. Bakın şurada e, cisim, şöyle altını çizersek daha iyi anlaşılır. Cisim hareket etmediğine göre X, Y cisimleri hareket etmediğine göre diyor. Hareket etmediğine göre o zaman buradaki X cismindeki sürtünme kuvveti neye eşit olmuş oluyor arkadaşlar? iki F. Uygulanan kuvvet iki F değil mi? iki F'ye eşit olmuş oluyor. Diğer e, Y cismine baktığımız zaman buradaki sürtünme kuvveti F Y demişti. Bu neye eşit olmuş oluyor? Yine cisim hareket etmediği için üç F'ye uygulanan kuvvete eşit olmuş oluyor. Bunları oranladığımız zaman F X bölü F Y eşittir. F X'in değerini ne bulmuştuk? iki F. F Y'nin değerini ne bulmuştuk arkadaşlar? üç F bulmuştuk. Burada F'ler gider mi? Gider. Dolayısıyla kalmış olan cevabımız iki bölü üç. Doğru cevabımız iki bölü üçtür. Buradaki B şıkkı bizim cevap. Doğru cevabımızdır arkadaşlar. Bir başka soruya geçelim. Yine bunu da küçültelim arkadaşlar.
Sanırım bu kadar yeter. Sürtünmeli yatay düzlemde özdeş K L M cisimlerine F kuvveti şekildeki gibi uygulanıyor. K L M cisimlerine dikkat ederseniz uygulanan kuvvetler, K cismine uygulanan kuvvet yatayla alfa açısı yapıyor. L cismine uygulanan kuvvet zemine doğru baskı yapıyor. M cismine uygulanan kuvvet e, sola doğru. Devam edelim. K L M cisimleri hareket etmediğine göre, burada da dikkat ederseniz arkadaşlar, K L M cisimleri hareket etmiyor. Şöyle çizelim. Hareket etmediğine göre cisimlere etki eden sürtünme kuvveti F K, F L, F M arasındaki ilişki nedir? Şimdi K cismine etki eden sürtünme kuvveti alfa ile yatayla alfa açısı yapıyordu. Dolayısıyla buradaki F kuvvetinin yatay ve düşey bileşenleri vardır. Düşey bileşeni cismin hareketine bir faydası olmadığı için, sürtünme kuvvetiyle bir alakası olmadığı için onu almıyoruz. Yatay bileşen arkadaşlar F K eşittir F çarpı kosinüs alfa. Bu kuvvet, yani yatay bileşeni F kuvvetinin yatay bileşeni cismi hareket ettiriyor. Dolayısıyla sürtünme kuvvetinin büyüklüğü neye eşit olmuş oluyor? Bu F çarpı kosinüs alfaya eşit olmuş oluyor. F L <coughs> L cismine sürtünme kuvveti F kuvveti etki ediyor ama arkadaşlar burada F kuvveti zemine baskı yaptığı için, sürtünme cisimde durduğu için sürtünme kuvveti burada oluşuyor mu? Oluşmuyor. Çünkü cisim hareket etmediği için sürtünme kuvveti oluşmuyor. Dolayısıyla F L sürtünme kuvveti sıfırdır. L cismindeki sürtünme kuvveti. M cismine etki eden kuvvet sola doğru F'ydi. Buradaki sürtünme kuvvetinin değeri neye eşit olmuş oluyor arkadaşlar? Cisim yine hareket ediyor mu? Etmiyor. Cisimleri hareket etme, etmediğine göre, cisimler hareket etmediğine göre arkadaşlar buradaki M cismindeki sürtünme kuvveti neye eşit olmuş oluyor? F'ye eşit olmuş oluyor. Bize bunlar arasındaki F K, F L, F M arasındaki ilişki soruluyor. O zaman burada büyük olan hangisi olmuş oluyor? F, M cismini etki eden F M kuvveti, sürtünme kuvveti F'ye eşittir, büyüktür. Neden büyüktür arkadaşlar? K cismini etki eden sürtünme kuvveti F K'dan büyüktür. Ee, o da neden büyüktür? L cismini etki eden sürtünme kuvveti ki L cisminin sürtünme kuvveti sıfır demiştik. F L olmuş oluyor. Bu e, büyüklük sıralamasında baktığımız zaman bizim doğru cevabımız hangisi olmuş oluyor? F M büyüktür F K'dan, o da büyüktür F L'den. D şıkkı bizim cevap anahtarımız olmuş oluyor. Bir başka örneğe geçelim arkadaşlar. Yatay düzlemde Bu yatay düzlem üzerinde bulunan cisme F kuvveti uygulandığında cismin hız zaman grafiği, üç tane burada grafik vermiş bir, iki, üç olarak. Yukarılarda, yukarıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi birincide arkadaşlar sürtünme kuvveti kuvvete eşit olursa hız ne oluyordu? Sabit olur. Sürtünme kuvveti kuvvete eşit olduğu zaman cisim hareketliyse sabit hızla devam eder. Hızda değişme var mı? Burada yok. Demek ki hızda değişme olmadığı için sürtünme kuvveti kuvvete eşitmiş. İkincisinde uygulanan kuvvet sürtünme kuvvetinden büyük olması lazım ki bu grafiğe baktığımız zaman e, cisim hız kazansın. Burada cisim hızlanmış mı arkadaşlar? Hızlanmış. Cisim hızlandığı için sürtünme kuvveti dolayısıyla uygulanan kuvvetten küçük olmuş oluyor. Uygulanan kuvvet sürtünme kuvvetinden büyük olmuş oluyor yani. Yine diğer üçüncü şeklimize baktığımız, grafiğimize baktığımız zaman burada hız ne olmuş arkadaşlar? Zamanla azalmış, düşmüş. O zaman buradaki sürtünme kuvveti uygulanan kuvvetten büyük mü oluyor, küçük mü oluyor? Hız azaldığı için ve zamanla durduğu için sürtünme kuvveti uygulanan kuvvetten büyük olmuş oluyor. Burada yukarılardaki hangisi olabilir diye sorumuzdu. Buradaki üçü de kuvvetle sürtünme kuvveti arasında cevabımızdır arkadaşlar.